Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim en sevdiğim tatlılardan birini, kalburabastı tatlısını yapacağız beraber. Gördüğünüz gibi malzemem oldukça az ama lezzet şahane. Kıyır kıyır sevenlerin bayılacağı bir tarif bu. Çünkü kalburabastı iki çeşit oluyor. Kimisi kıyır kıyır oluyor yerken, kimisi de yumuşak oluyor. Ben ilerleyen zamanlarda size o yumuşak olanın da tarifini vereceğim. Şimdi karıştırma kabıma önce sıvıları koydum. Sonra da üzerine unu, kabartma tozunu, vanilyayı ekledim ve hamurumu yoğurmaya başladım. Tüm malzeme listesini açıklamalar kutusunda bulabilirsiniz. Tekrardan hatırlatıyorum. Böyle yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Bu hamuru en az 15 dakika dinlendirmek gerekiyor rahat şekil verebilmek için. Üzerine uygun bir poşet, streç kapatıp en az 15 dakika, en fazla yarım saat bekletmeniz çok iyi olur. Sonra böyle üzeri delikli herhangi bir kalıba, kevgire, kalbura, ne isterseniz evinizde kullanabileceğiniz ne varsa onun üzerine böyle ceviz kadar parçaları hamurdan koparıp üzerinde inceltiyoruz. Arasına iri kıyım ceviz koyup kapatıyoruz. Kapattığımız yerde tabii ki tepsiye gelecek şekilde diziyoruz tepsimize. Ben önceden tatlımın şerbetini kaynatıp kenarda soğumaya aldım bu arada. 3 bardak şeker, 3 bardak suyu 10 dakika kaynattım. 4-5 damla limon suyu damlattıktan sonra kenara soğuması için aldım. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk olacak. Bakın şimdi sesine. Nasıl cızır cızır sesi geliyor. Tüm şerbeti çekmesi ortalama 1,5-2 saati alacaktır. Şerbetini çektikten sonra servise hazırdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.